Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şunun rahatını bak göstereceğim size, bakın. Bakın. Bunlar dağ kedisi aslında arkadaşlar. Hani yabani kedi. Ama bunlara annemle babam işte hani aç kaldıkları zaman aç kalmasınlar diye işte yemek koyar, ekmek koyar derken bunlar alışmışlar buraya. Bunlardan üç dört tane var. Bizim kendi bir tane de şeyimiz vardı. E, minnoşumuz vardı. Geçen yıl öldü. Bak gidiyor. Şimdi ben bunlara bir şeyler atacağım. Biraz önce attım annem gibi, bilmiyorum. Yiyecek bir şeyler atayım. Yiyecekler mi bakalım. Bak bir tanesi de burada. <gasps> Ay benim kuşuma. Ay benim tatlıma. Allah. Allah benim kuzuma. Allah benim kuzuma. Bu da yabani kediydi arkadaşlar. Bu da dağ kedisiydi. Bunlar gelmiyordu daha önceden yanımıza. Şimdi bakın. Dur ben sana bir şeyler getireyim. Ebisim gel. Gel Ebisim. Ebis. Şurada sarı kedi var. Görüyor musunuz? <laughs> Babam bunlara ara ara yiyecek bir şeyler atar. Bunlar dağ kedisi aslında. Evcil değil. Ee, bak bir tane de burada var. <laughs> Bunlar aslında ben daha önceleri geldiğimde bunlar gelmiyordu. Hepsi mi kaçıyorlardı. Şimdi babamla annem bunları evcilleştirmiş. Gel. Yiyecek mi? Ha? Acıktın mı sen? Oy benim pisime gel. Gel pisim. Gel annem. Gel. Bunlar evcilleştirmişler artık. Bak şöyle korkuyor da bir taraftan. Gel tatlım.
Sini sini sini.
Ay benim pisime. Ay benim pisime. Allah'ım ya. Şunların güzelliğine bak. Bak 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 nasıl sevdiriyor bak. Bunlar normalde ev kedisi değil aslında, alışık değildi ama buralara gelirken işte annemle babam ekmek atarken falan derken annem de orada, annem de çok sever kedi. <laughs>
Atarız kızım, açtım geldim yerler.
Hiç sevmez. Dokunamaz annem.
Dokunmam da ekmek atarım.
Ama aç koymaz. Ekmeklerini koyar. Ondan sonra onların e, açıkta su koyar mesela kediler geldiği zaman içer diye.
Öyle et yiyeyim.
Ama ablamda da annemde de böyle dokunamaz. Ben böyle dokunarak sevmeyi çok severim. Bak. Bak. Oy benim pisime.
Öbürkü nerede? Bu da bakıp durdu.
Pisime. Bak o da orada bakıyor, gelmiyor. O biraz daha yabani.
Ha.
Ona da şimdi bir şeyler atacağım ben. Bir şeyler koyacağım. Allah şimdi tatlılığına bak ya Rabbim. Ellerimi yıkayacağım. Ben böyle kedi köpeği ellemeyi çok severim. Ellediğim zaman da muhakkak yıkamam lazım. Hiçbir yere dokunamam. Mesela şimdi elliyorum, seviyorum ya. Az sonra bu... Bak. Ay korkutma. Tırmalama sakın ha. Kötü bakıyor.
Yok yere.
Hmm.
Allah benim tatlıma. Tatlıma. Şimdi keyfine bak sen.
Evet. Uzadı ya bak.
Sen biraz önce attın ya, doymuşlar bunlar, yemeyecekler.
Doydular, o şeyi yediler ya.
Doymuşlar.
Öteki de mi doymuş? O ne?
Ha, ona vereyim bakalım.
O yaban.
Gel pisim. Pisim. Heh, bak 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 hemen koştu geldi bak.
Onu yiyecek gibi kendi.
Ona, ona yiyecek diye koşup geliyor, kıskandı.
Kıskanıyor da onu bak.
Al bunu sen, bunu sen ye. Gel minnoş, gel pisim. Heh. Bak. Gel pisim. Sen gel. Sen gel de yesin. Ben de şuraya oturayım. Gel pisicim ye.
Hı.
Dur bakalım. Ha, geliyor bak. Yazık buncağızlarıma ya. Allah'ımın dilsiz kulları bunlar. Değil mi? Değil mi pisicim? Değil mi tatlım? Sen önceden kaçardın bizden ya, sen alıştın mı buraya? Tatlım benim. Bak bak bak. Hayvanlar da olsa sevgiye muhtaç bak.
Sevildiğini biliyor.
Sevildiğini nasıl biliyor? Eskiden kaçardı, böyle yanımıza yaklaşmazdı. Böyle işte yemek artıklarından koyarken, ekmek falan koyarken derken alışmış buraya bu. İki gündür buralarda. Ara ara geliyor yine. Değil mi minnoş? Allah çocuğuma. Şimdi içeride bizim paşamız var, kuşumuz var. Vallahi kuşun sesini duysalar var ya.
Nere kaparlar, tırnak atarlar.
Hmm, tırnak atarlar, yiyeceğiz. Biz mutfaktaydık. Kedi şey e, kuşumuz bir çığırmaya bir çığırmaya başladı ama e, biz de annemle hem konuşuyoruz hem yemek yapıyoruz falan derken tel vardı Allah'tan, şu tel var ya, şu arkamda gördüğümüz tel vardı. Tele yapışmış kedi. <laughs> Kuş çığırıyor. O da içeriye gireceğim de kuşu yiyeceğim diye uğraşıyor.
Kuş çığırır.
Çığırıyor kuş, çığlık çığlığa böyle cıkı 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 bir çığırıyor ama biz de dur paşam diyorsa biz kediyi görmüyorduk. Şey yani salona gelince öyle gördük kediyi. Telmel olmasaymış zaten e, kuşumuzu yerdi yani o yabani kedilerden.
Neyse o da ses çıkar.
Bizi görmesiyle şöyle tele yapışmış, şöyle yukarıya kalkmış şöyle, yani telden şey yapacak. Asılsa şöyle asılsa tele gelecek beriye. <laughs> Ondan sonra bizi görünce kaçtı hemen kedi. Kuşcağızım da çok korktu paşam da. Daha önce hiç kedi görmedi ama içgüdüsel olarak demek ki bu bana kötü bir şey yapacak diyerekten e, çığlığı basık artık. Kuş nasıl çığırıyor, nasıl çığırıyor ama. Can havliyle işte.
Bak içeride hala kuşumuzun sesi geliyor ama bak. Bak. Bu pek o taraflı değil şu an. Ama o arada gözü kulağı dikiyor şöyle hani se- kuş sesini.
Kuşları da yakalarlar ama. Şimdi bunlar da şey kuşları.
Bunlar köy yerinde kuş yakıyorlar şimdi mesela.
Uçan kuşları yakalarlar.
Hmm. Şimdi ablamgilin tarçını vardı. Onu küçücükten yetiştirdiler arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim, yaklaşık dört beş senelik falan herhalde kedi. Maşallah tosun gibi. Şimdi tembelleşti, şimdi tembelleşti ama böyle hani azıcık büyümeye başlayınca yılan tutar gelirdi. Ondan sonra hatta birinde yılan tutmuş gelmiş. Yılanın yavrusundan birazcık büyüktü böyle. Ee, yılanı getirdi. Oynaya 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 oynaya. Hatta Fatoş'la eşi vardı. Fat, Fatma'nın eşi herhalde öldürdü. Şimdi kaçıracak yılanı diyerekten öldürmüştü. Paklalıydı. Paklalı yılan tutmuş gelmiş tarçın o zaman. Şimdi ablam öyle diyor. <laughs> Şimdi tembelleşti gari diyor.
Geçen,
Şimdi hazır mama yiyor gari, hazırcı.
geçen yabancı bir kedi geldi onun yanına. Biz de masada oturuyorduk. Ayaklarımızın altındalardı. Yabancı kediyle bir çığırıştılar altında masanın.
Heh.
Herkes korktu. Kovdu kovdu ta bakkal aşağı getirdi.
Senin burada ne işin var? Burası benim mıntıkam demiştir ha.
Horoz küllüğünde öter diye bak lan neydi işin burada diye. En yere bak hiç ardına bakmadı o kedicik. Koştu gitti öyle göreceğim.
Ecem tabii horoz küllüğünde öter diyor tabii. <laughs>
Bir çığırıştılar şöyle. Biz de korktuk, altımızdalar, masanın altındalardı.
Ee, sizin ayakları da dırmalarlardı.
Yani Allah göreceğim çığırıştılar.
Ha.
Ötekinci kaçtı gari, yoldu gitti. O zaman geldi oturdu.
Hmm.
Gelme bura diye.
Aynen öyle. Şimdi o şeydi canım, ilk zamanlar o sonradan işte hazır mamayı görünce tembelleşti. Nasıl olsa tutsam da veriyorlar bana, tutmasam da veriyorlar diye.
Hmm.
Fare tutar gelirmiş. Ee, getirir gelir ablam gibi ablam dışarıya çıkacak olurmuş balkona, kapıyı bir açtığı gibi fareyle beraber tarçın oynayıp dur olurmuş fareyle. Ablam çığlık çığlığa. Ablam korkar fareden şeyden mesela. Hani aferin istiyor. Ondan sonra ne o yılan tutar gelir kapının ağzına. İşte ne o böcü börtük tutar gelir. Hani yani ben aferin istiyor yani. Koca faralar denir. Fare değil de e, farenin büyüğüne fara deriz biz, fara. O kocaman şeylerden falan. Onlardan getiri gelir.
Küçükler.
<laughs> Getiri gelirdi yani aferin alacağım diye. Bayağı şey diyor canım, şeyde nasıl diyeyim. Hmm.
Şimdi beslendi gari şey gibi. Ama öyle baksa et artığı ne varsa götürüyor işte artık. Şimdi
Akşam, akşam dediler tarçına götürelim. Yemek yediydik hani e, kemikmiş işte yağlı yerleriymiş. Suyundan kaldı biraz, ona da biraz ekmek koyduk. Köy yerinde böyle, benim bildiğim böyle olurdu eskiden kediler. Şimdi mamayla besleniyor. Babamdan gördüm ben bunu geçen sene. Evvel sene bizim de şeyimiz vardı, minnoşumuz vardı geçen sene.
Allah Allah. Babam dur dedi kızım dedi şuradan mama alacaksın. Neye alacaksın? İşte minnoşa mama alacaksın. Baba dedim köy yerinde dedim ben de. Eskiden dedim mama mı varmış dedim ben de. Köy yerinde yersin yemeğin yediğin yemekten koyarsın. Üstüne azıcık ekmek şırkarsın. Öyle verirsin dedim. Köy yerinde ke- kediye mama mı olurmuş diye bayağı to şeyime gittiydi ama sonra babayı alıştırdılardı. Sonra minnoşçuğumuz da ölünce
Onu baban geldi mi koşturuyor diye mama getiriyor diye.
ha, mama getiriyor diyor.
Arabanın sesini bilirdi.
Arabanın sesi. Şimdi babam sabahleyin giderken uğurlardı. Babam arabanın sesini duydum. Nerede olsa koştururdu babam gidiyor diye. Akşamüstü de mama getiriyor diye babamın bir poşeti arabasında olurdu mamanın, biri de evde olurdu. Geldi miydi hemen babam mamasını verirdi minnoşun. Koşturu gelirdi nerede olsa. Babama hoş geldin derdi canım.
Öyle eğittiydi ama o da işte bir gün kayboldu bir ufağı.
Aa.
Kayboldu gitti oncağız.
Öteki büyüyecek öldü. Küçük olan da kayboldu.
Hı.
Minnoşcuğumuz. Baksana bu da şimdi buranın evin kedisi gibi olmuş sanki.
Hı.
Dağ kedisi, yabani kedi bu. O biraz daha büyük. Öbür sarı olan biraz daha şey bak. Hadi yat yat hadi. Hadi yat kuşum yat.
Yatar gar, serin yeri buldu yatıyor mu?
Aman benim çocuğuma.
Hani öteki, öteki nerede?
Yat korkma. Bak bak. He, ben kalkıyorum diye bir şey yaptı, korktu bir.
Bak o da oraya mı yattı? Herkesin ser, serin yere yatar onları.
Ellemem ben, yat hadi. <laughs> Ay Allah. Tavuklara da yem atacağız annem de. Onlar da bir atıveren ben. Ondan sonra öğlen vakti gari eve içeriye çekilme vakti geldi bizim. Hmm, dur. Tavuklara yem atmadan önce civcivleri de göstereyim size. Bakın. Minnak minnaklar. Geçen geldiğimde daha küçüklerdi. Yeni çıkmışlardı. Daha hala küçük. Geçen çektiğimde iki taneydi. Bir tane daha çıkarmış. Demek ki sonradan üç tane. Şey ya, annemin tavuklarına nazar erdi herhalde. Annem şimdi on tane yumurta koysa onu da çıkardı. Şimdi on kadar koymuş. Sadece iki tanesi üç tanesi çıkmış bakın. Hmm. Şimdi ben bunların bir yemini atayım. Sen benim arkamdan mı geldin? Nereye gidiyor mu dedin? Sen benim arkamdan mı geldin? Aman benim çocuğuma. Allah. Ha bu çocuğuma. Heh. Sen çok tatlısın ya. Sen çok tatlısın. Ay Allah'ım Allah'ım. Kurban olurum seni verene. Allah çocuğuma.
Tavukların yemini attım. Şöyle dutlar da geçmiş artık bakın. Dut kalmamış. Birden bitmiş dutlar. Zaten dutlar çabuk çabuk olur, çabuk biter. Bir aya kalmaz yani. Bakın. Dut mut kalmamış. Yakında cevizler olur. <laughs> Cevizler, cevizlerin içini göstereyim size. İnşallah bu yıl kara olmaz cevizlerimiz, bakalım. Şöyle mısırlarımıza bakar mısınız? Benim boyumu geçik bazıları. Maşallah maşallah. Şimdi bunu araları da su ata ata şey yapıyor annem, suluyorlar. Şimdi çok da arasına girilmez mısırın. Korkarım ben yaz gelince yılan çok olur. Mesela bazen e, gölge neresiyse dibine atar yılan. Ondan sonra şeye dolanır. Ne o mısırın şeyine dolanır. O yüzden yaz geldi miydi yılandan, akrepten arkadaşlar. Korkarım ama yapacak bir şey yok. Mecbur. Şöyle annemin hobi bahçesinde kurumuş artık. Geçmiş. Evet. Şuradaki fesleğenleri var. Şurada asması var. Bu yılda arkadaşlar şey e, narlar az tutuk bu sene. Bu, bu yıl bakın kocaman ağaç başında zaten e, çiçeğindeyken belliydi zaten. Hatta geçenki videolarımda şöyle bakın tam bu e, sıralardaydı. Şöyle dokunduğum hemen çiçek döküyordu. Dokunduğum çiçeği döküyordu. Bakın bu tarafta hiç kalmamış. Bütün çiçeklerin hepsini dökmüş. Görüyor musunuz? Geçen sizinle beraber hatta çiçekleri demiştim. Şöyle dokunduğum kırılıyordu. Dokunduğum kırılıyordu. Bak bunlar herhalde düşmeyecek. Bu taraftaydı ve bu taraftakilerin hepsini dökmüş. Bakın hiçbir narı yok. Evet. Bu yıl az narlarda. Bu bey narı. Tatlı nar bu. Bir de üzümler, üzümlerimizin son halini göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bunlar siyah üzüm. Ama bunların biz yaprağına daha çok heves ediyoruz. Yaprak zamanı yaprak. İşte bunu geçen gün babam şey yapmış. Annem yaprağına heves ediyor. Babam da üzümüne heves ediyor. Ha, ikisinin de yeri ayrı. Ondan sonra geçen gün babam şuralardan kesi kesi vermiş. Baksanıza uçlarını kesmiş, budamış, hani üzümüne gitsin diye. E, fışkırmasın etrafa diye şu uçlarındaki fışkırıkları hep kesmiş atmış. Şunları bakın göstereyim. <laughs> Onu da annem görünce Osman sen ne ettin? Niye öyle yaptın? Ben onu sırf asma şey yaprağı için heves ediyordum demiş. Babam da üzümüne gitsin diye budadım demiş. <laughs> Hani söyleseydin e, kesmezdim ben ne bileyim demiş babam da. Şöyle bak uçlarını kesmiş. Bu filizlerden e, yaprak olur, fışkırırdı. Tam uç filizlerden mesela şöyle bakın. Şimdi bunu şuradan kesip atmış babam ya. Bunun gibi sürgün verirdi. Şu ön uç yaprakları tazeleşirdi. Buradan tazeleştikçe annem alıyordu. Kuru baskı yapıyordu mesela, kavanozlara katıp koyuyordu. O yüzden bakın şu yukarıdaki fışkıranların acık uçlarında tazeleşmeye başlamış. Öyle yapmış işte geçen gün. Annem de öyle diyordu. Kızım diyor uçlarını kesi kesi vermiş diyor. Baban diyor işte uçlarını diyor ben onun diyor şey yapacaktım diyor. Baskı, hani baskılayacaktım diyor. Bakın şu kalmış mesela, bunu unutmuş babam. Bak şunu unutmuş, böyle sallanmış aşağıya, şu uçlarından tazeleşmeye başlamış. Gördünüz mü? Şuraları da annem yapraklarını da almış. Şuradan da yeniden yaprak çıkarıyor ve bu da tekrardan sarmalık olacak. Bu şekilde. Şu çiçekler de hep açmış artık. Şunların inşallah fırsat bulur da yapabilirsem şunlardan sizinle beraber bu yıl dolmasını denemek istiyorum. Kabak çiçeği dolması gibi. Kabak çiçeği dolmasını yedim ama e, neydi bu bitkinin adı? Bir dakika bir düşüneyim. Bir türlü aklıma gelmedi ya şu çiçek. Geçenlerde sizle bir sürü videosunu da çektik bunun ama bir sürü aklıma gelmiyor bir türlü. Neyse. Siz yazın adını arkadaşlar. Hala aklıma gelmiyor. Bak düşündüm düşündüm. Bakın bu pembesi. Denemek istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl olacak dolması. Ondan sonra şu bakın koyu rengi. Bordosu. Koyu bordosu. Ve şurada bir tane daha var. Orada da aa, bak bu biraz daha açık pembe. Pisi anne sen beni mi takip ediyorsun? Ay Allah'ım ya. Ya sevildiğini ne kadar biliyor bunlar ya. Nasıl biliyorsun sen sevildiğini? Oy benim tatlım benim. Tatlım. Tatlım. Ay bütün canlılar sevgiye muhtaç. Bakar mısınız ya? Bizim yanımıza gelmeyen, korkup kaçan kedi arkamdan gitmiyor bak. Alışmış. Bunlar bana yemek veriyor diye. Bakın şu da biraz daha açık rengi, görüyor musunuz? Oradakiler koyu, açık. Yani üç dört rengi var bunların. Bakın şurada çıkmış. Neydi anne bu çiçeğin adı, bir türlü aklıma gelmiyor ya.
Ben bilmiyorum.
Ya geçen diyordum ya işte ya. Aklıma gelmedi bir türlü. Neyse arkadaşlarım yazsın bu çiçeğin adını bana.
Çiçek ak çiçek işte ben öyle.
Öyle diyeyim, ben çoğunun adını bilmiyorum.
Ha.
Seviyen yalı gördüm gitti.
Annem çiçeği çok severdi. Sarı çiçek, ak çiçek diyorsun diyor. Çiçek adını diyor. Bilmiyorsun çoğu kızım diyor. Ya vardı, bunun bir ismi vardı işte, gelmiyor. Neyse.
Baksana bir tane bağladığın yere hepsi kırıldı. Çok yağmur oldu ya.
Ha, anne, he, bağladın kırılmasın diye.
Anam koca koca kırıldı.
Abi anacığızı bakın kırılmasın diye hep bunları birbirine bağlamış. Geçen rüzgar olmuş, fırtına olmuş.
O fırtına da çok kırıldı.
O fırtınada şu çiçeğin bak, şu ayrılmış dalları, bunlar ayrıldı diye annem onları hepsini bağlamış. Bu ayrılmış, bayağı büyük bir fırtına olmuş geçen hafta buraya Antalya'ya. Bu ayrıldı diye annem de onlar ayrılmasın, şey olmasın diye birleştirmiş. Bir dahaki videomda arkadaşlar inşallah yapabilirsem bunun dolmasını yapacağım sizlere. Hani güzel mi oldu, nasıl tadını deneyip sizlerle paylaşmak istiyorum güzel olup olmadığına dair. Evet canlar, bir videom bu kadar olsun. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Oy can dostlar bunlar ya. Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya. Sen neler yaratıyorsun ya Rabbim. Açılışı bununla yaptım. Kapanışı da bununla yapayım. Kapanışı da bununla yapayım. Tatlım benim. Yavrum benim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaş.